Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Öncekinde kardeşim Muhammed İhsan oynamıştı. İzleyenler görür. Başlayalım o zaman. Burada bir tane kız e, karakterimiz var. Biz ilk başta dükkana girelim. Ücretsiz beş elmas verdi. Çok güzel. on beş elmasımız oldu. Ücretsiz kutu. O, açıyorum. Açtım. iki yazdı ve otuz altın verdi. Bir şey çıkmadı. Nita ve Poco'ya güçlendirici verdi. Bakalım on beş elmasla ne yapabiliriz? Aa, yirmi elmas biriktirirsek yüz elli altın alabiliriz. Ama bence pek gerektiğini zannetmiyorum. O yüzden elmasımı biriktiriyorum. Karakterlerimizi tanıyalım. Savunması üç, saldırısı dört, özelliği iki, süperi de süpek, süper fişek. İki tane eşyası varmış. beş hatta ne ikisi. Böyle karakterimiz dört seviye. Birisi de Nita. Güçlendirme. Şimdi bir e, oyun oynayalım. Bakalım yeneceğiz mi, yenileceğiz mi? Ben tek hesaplaşma oynamak istiyorum. Başladım. Bakalım ne olacak. Yılbaşı şeyleri var. Özel.
Let's go get him.
Bakalım ne, neler olacak. Çimenlerde saklanıp pusu kuracağım. Geline tak tak. A, kutu. Kutu kırınca ne oluyor? Enerji yükü aldım. Bir tane enerji yüküm oldu. Allah düşman geliyor. Acaba bunu öldürebilir miyim? Çok güçlü gözüküyor. Siz orada birbirinizi yiyin. Ben başka bir yere gideceğim. Dermiş. Bu ultisi çok şey, güçlü. Bence bundan çok güzel bir savaşçı olur. Burada birisi daha pusu var. Pusu kurdu. Çat çat çat. Öldürdük. Altı yükümüz var. Aa, yük alınca canımız da artıyor. Vuruşumuz da. Aa, benim aynısı. Ben de aynı karakter almış. Sıkıştın. Allah, öleceğiz. Ölmeyeceğiz. Ve bu turu yedi yükle kazanmış oluyoruz. on tane kupa verdi, bir numarasını diyor. Tabii bir numara. elli dört. Şöyle oyuna girirken verdiği bir işaret verdi. Bir de beş rütbeymiş. elli iki kupa. Vay be. Harbiden çok oynamış. Kupa yoluna bakalım. Kupa yoluna. Kupa ligi.
Nita'yı almış kardeşim. Uuu, Colt'a geliyoruz. Çok iyi, çok iyi. Şu an elli iki kupadayız. Bir kere de ayıyla oynayalım bakalım neler başımıza gelecek. Bu sefer ben bir çift hesaplaşma oynuyorum. Bakalım neler olacak. Herhalde bu ayının ultisi... A, a, yanımda birisi daha var. Lennox. Adı Lennox. Aa, herkes çift. beş takım sayısı varmış. Dedik neden ölüyorsun ya? Evet, ultisi dediğim gibi ayı atmakmış. Kendisi zaten bir ayı zaten. Oradan birisini öldüreceğim. İkisini. Ölme bir daha Lennox. Aa bak ona da yük gidiyor. Bana bulaşma kardeşim. Şuradan gidelim. Diyor ki yaklaşan zehir bulutlarından uzak dur. Ne, ne, ne yapıyorlar ki? Aa, bin can götürüyorlar. Demek ki bu şeymiş. En sonunda bunlar geliyor. En son kalanları da şey yapıyor. Ee, öldürüyor işte. Hemen evet. Kazandık sekiz yükle. Tomar yedi yüz elli üç en son öldürdü. dokuz kupa verdi ve kimse oynamamış. Buna ben ilk defa oynadım herhalde. Bir rütbe dokuz kupa. Takımın birinci oldu diyor. otuz iki tane de e, bir şey verdi. Ne? Bir kutu geldi. Bir şey deneyeceğim şuradan bir şey. O Spike'ın çorabı var. Spike'ın çorabı. Belki de bir hile yaptım. Var belki. Yani. Neyse zaten bedavaya karakter alacağız. Ve karakter adı neymiş? Colt. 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 Kupa yolunda on bir savaşçı varmış. Yeni savaşçı. Yeni karakterimize bakalım.
Check out my headshot.
Elinde bir silah var. Saldırısı tam. Savunması iki özelliği. iki mermi fırtınası özelliği. Böyle bu sefer ben Poco ile oynayacağım. Gitar çalacağım. Bence bu gitar çalarak atıyor. Sonra da Colt oynayalım.
Bakalım Colt nasılmış, çok merak ettim. Bence çok güzeldir. Ateş fırtınasıydı özel gücünü. Bu çok şey vuruyormuş ya. Direkt yani bitiyormuş vuruşu. Ben bunu öldürene kadar sabah olur. Allah öldürecek beni bu kesin. Aa, öleceğim, hayır ölmeyeceğim. Bunu aa ultisi bana e, şey canım az olduğunda şey verdi. Can verdi. Kır kır kır. Yavuz Ali yirmi dokuz öldürecek ve öldü. Gens Hin kaldı. Hadi Gens Hin. Çok değişik bir ismi varmış. Ayı yarattı. Ortalık çok karıştı. Hadi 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 hadi. Vur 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 vur. Şuna da vur. Şuna da vur. Bitti. Kazandık. dokuz kupa verdi. Yine ben bununla ilk defa oynamışım. Takımın birinci oldu diyor. altmış dört tane toplam rütbe skoru verdi. Bir de kalan jeton sayısı da yüz altmış sekizmiş. Bu sefer yeni karakterimizle oynayacağız. Bakalım ne olacak. Bence görünüşüne göre on, on üzerinden beş. Yok. on üzerinden yedi. Onunla biz bir elmas kapmacaya girelim. Elmas kapmaca. Acaba elmasları mı kapacağız? Aa, orada da bir delik var. Mantarlar var. Kırılmıyor. Elmaslar var. Şu elması aldı. Aa, yanda bir yazıyor elmas. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, öldü. He, takımımız on elmas alınca herhalde kazanıyor. Ya da fazla elmas alabiliyor mu? Anlamadım ama pek göreceğiz bakalım. Şöyle ben şuraya ultimi çekeceğim. Ulti çok güzel. Dırr diye tarıyor. Barley bir tane var. Şişe atıyor. Allah. Dört. Onlarda dört elmas, bizde iki elmas. Tarıyorum. Hesabın adı da İhsan'mış. Hesabın adı İhsan'mış. Senin adın. Rosa, bir de Poco, Barley. Bizde Barley, ben, bir de Nita. Yani Poco. Vur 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 vur. Taradık. Ve bir kişi öldü. on bir elmas oldu. Aa, ondan fazla elmas alınabiliyor mu? Çok güzel. Eşit elmas olsak ne olur? Adamları bitirdik.
Yıldız oyuncu Cristobal sekiz bit.
I'm too good.
sekiz bit mi? sekiz kupa kırk, neyse. kırk toplam kırkmış. Kalan jeton da yüz kırk sekiz.
Brawn and beauty.
Dükkana yeni bir şey vermiş. Ne gelmiş? Kaynaklarda. Ne? Herhalde şu jeton. kırk elmas. Benim de on beş elmasım var. Bu sefer merak ettiğim ee, bir tane şey deneyelim. Karakteri. Mesela ben evet, bunu çok merak ettim.
Things exploding. Grostoska.
Bu da ne? Grom'muş adı. Bunu bir kere deneme mağarasında oynayalım. Deneme mağarası bu mu?
Optimism is lack of information.
Aa, bu aynı Spike gibi. Ama bu üstten atıyor. Spike düz atıyor. Ultisini ultiyi dolduruyorum ben. Atıyorum. Ultisi çok fena olmuş. Tamam, bu kadar yeter. Çıkalım. Şimdi biz bir kere daha oynayalım. Shelly'den başlayalım. Çift hesaplaşma oynayalım. Bakalım neler olacak. Ortadaki kutular bence iki tane. Hani iki tane gördüm. Kawasaki. Yok. K W Asaki. Arkadaş, değişik değişik isimler neden koyuyorsunuz ki? Normal isminizi koyun. Az önce aldığım karakter yine. Onunla beni öldürebilir. O yüzden gitmeyeceğim. Yes. Çok güzel. Aa, daha bir takım öldürdük. Yok artık. İki takım kala hesaplaşma oluyor. Ultimi çektim. Tamam. Sen o yükü al. İyi, çok iyi. dört bin beş yüz kutularımız yani. Kesin bir yerde pusu kuruyor. Şurada şurada. Burada. Aa, orada orada gördüm. on yükümüz var. Aa, doğarken kalkanla doğuyorum. Ultimi attım. Öldürün bence ben onu. On iki. Korktun mu? Aa, buradan şey veriyoruz. Alkış verdim. Ha, çok güzel. Ya geri doğdu.
Öldürürüz öldürürüz. Kaç saniye sonra geri doğuyor. Sen de gazda öldün zaten.
Nasıl öldürdüm?
dokuz kupa. altı seviye. seksen dört rütbe skoru ve rütbe atlama. yüz altıda kalan jeton. Çok iyi gidiyoruz. Biz bence bir profilimizi e, Colt koyalım. beşinci seviyeden sonra at renk. A renk değiştirebilir. Bence arkadaşlar yorumlara yazın. E, hangi renk seçelim? Bence mavi seçelim. Aa, seçemedim. Aa, seçmişim. Yok. Şöyle bir mavi olsun. Evet. Çok güzel oldu bence. Siz de yorumlara hangi rengi seçeceğimizi yazın lütfen. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir maç daha yapalım hatta. Sonra bırakalım. Yani video sonuna bitirelim. Bir kere daha Colt oynamak istiyorum. Aa, bir tane kutu gelmiş. Bence bu küçük kutudan çıkmaz. otuz altın iki kalan. Dediğim gibi çıkmadı. Lola diye bir şey var. Oynayalım bir kere daha. Sonra videomuzu bitirelim. Aa, aa. O da benim gibi aynı karakteri seçmiş. İlk defa denk denge geldi. Vur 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 vur. kırk canı var. kırk canı var. Geldi. dört yüz otuz iki vuruyorum. kırk canı var. Hadi. O dört yüklü. Ben yenemem. Allah iki yüz elli canı var. Max'i ikimiz de ultiyi çektik. Oradalar gördüm. Lütfen. Diğerine. Hadi koş koş koş. Saklanıyorlar hep en sona kalanı. Evet maçımız bitti. on yük. Arkadaşım da yedi yükle bitirdi. O öldüğü için. dokuz dokuz kupa. yüz yirmi dört rütbe skoru. Rütbe atlama, seviye atlama. Kalan jetonumuz da kırk dört. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.